Çok kadınsal bir şey konuşmak istiyorum bugün. Hormonlar. Hormonlar deyince zaten kadınlar geliyor direkt akla hocam, değil mi? Nasılsınız?
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizin gözleriniz bir parladı hormonlar deyince. <laughs>
Kadın hormonları deyince biraz işimiz zorlaşıyor gerçekten, evet.
Yani şimdi menopoz öncesi hormonlar, menopoz sonrası hormonlar, bir de arada ben şeyi de soracağım. Böyle lohusalık denen bir şey var. Orada da bir hormonlar var ve bambaşka kişilikler yapıyor bu hormonlar.
Doğru.
Bir hormonları bize açar mısınız?
Bir de hormonlar konusu gerçekten erkekte kadında çok büyük bir ayrımı gözlemlediğimiz bir şey. Biz 2 günlük hormon eğitiminde 1,5 günden daha fazla bir zaman kadın hormonlarını ayırıyoruz. Erkek hormonlarına çıkıyorum 1 saat. <laughs> Testosteronu varsa işte yüksek, yoksa düşük, bitti diyoruz, kapatıyoruz. Konu <laughs> bu şekilde basit oluyor. Erkekte çok basit iş ama kadında böyle değil. Kadın 40 yaşından önce yaşadığı şeyler başka. Östrojenin, progesteronun pik yapması, östrojenin çok yüksek olduğu dönemler yaşıyor. 37 ile 38 yaşlarda artık progesteron ufak ufak azalmaya başlıyor. O progesteron azalması 40 yaşların başında daha belirgin hale geliyor. Östrojen normalken progesteronu az bir dönem yaşıyor. Bu östrojen dominant bir dönem. Sonra 50'li yaşlarına yaklaştığı zaman çıldırma dönemleri başlıyor. Östrojen bir yukarı aşağı oynamaları başlıyor. Bu menopoza yaklaştığının göstergesi, o çılgın anlarında o sıcak basmaları falan başlıyor. Östrojenin o çılgın anları yavaş yavaş sonrasında menopoza girince sıfıra düşüyor. Östrojen sıfır, progesteron sıfır. O sıfır döneminde artık kadın alıştığı kadın değil. O zihinsel kabiliyeti aynı değil. Vücudundaki ıslaklıklar aynı değil. Eklem sağlığı aynı durumda değil. Ve bununla ilgili çok sıkıntılar yaşayabiliyor ve gerçekten cilt sağlığı diğer anlamda da ufak ufak kayıplar başlıyor. Hele ki bir de sigara kullanan bir insansa damar sağlığı aynı durumda değil. Plakları oluşmaya başlıyor. Her şey bambaşka noktaya gidiyor.
Daha çok etkiliyor yani bu sigara sağlığa zararlı ama daha da zararlı hale geliyor anladığım kadarıyla.
Daha çok etkiliyor tabii. Bir kadın özellikle menopoz dönemine girmiş, östrojen düzeyleri iyice düşmüş bir kadının kendine yapabileceği en büyük kötülük sigara.
Ay.
Çünkü sigara çok büyük bir damar problemi oluşturur. Erkeklerde daha çok biliyorsunuz yaşıyoruz bunu. Kadın östrojeni çekildikten sonra erkeklerle durumu eşitleniyor. Hatta erkeklerden daha riskli hale geliyor. O yüzden menopoz dönemine girdik. Östrojenimiz vücudumuzda yok. Artık sigara içme lüksümüz yok. Yani öyle bir lüksümüz hiç yok.
Yok.
Kesinlikle sigara zaten hayatımızda hiç olmasın ama o dönemde hiç asla olmaması gereken bir şey. Şimdi biz bu süreç içerisinde kadınları bir işte polikistik overli bir genç kızdan başlayarak hormon problemi. Onlarda da mesela erkeklik hormonları, androjenler artıyor. Yumurtalıkları ciddi anlamda androjen üretiyor. Temel anlamda insülin direnciyle beraber giden bir durum. Özellikle bu insülin direncinin işte genç kızlarda çikolata kisti, yumurtalıklarındaki bazı kistler ve polikistik over dediğimiz yumurtalıkların içinde küçük küçük kistlerin oluştuğu insülin direnci de bu işin içinde oluyor. Orada özellikle karbonhidratı kısıtlayarak adetlerini düzgün görmesini sağlamak istiyoruz. Adetlerini düzgün görmesi için bu dönemde hayıt bitkisini özellikle önerdiğimiz bir dönem oluyor.
Sonra 40'lı yaşlara doğru geldik. Progesteronun azaldığı dönemden bahsetmiştim. İşte o progesteronun azaldığı dönemde aslında hayıt bitkisi bizim için çok inanılmaz derecede faydalı bir bitki. Bunun B6 vitamini ile olan kombinasyonlarından çok faydalanıyoruz. Progesteronu yavaş yavaş o yumurtalıklarımızın özellikle içerisindeki foliküllerin çatlamasından üretiyoruz. Genellikle kadınların en iyi folikülleri, en iyi şeyleri işte 40'lı yaşlarına kadar tükenmiş oluyor. 40'lardan sonra kalan foliküller birazcık daha zor çatlayan foliküller oluyor. İşte onu çatlatmasında hayıt bize yardımcı oluyor. Çünkü çatladığı zaman progesteron üreten şey ortaya çıkıyor. Biz o dönemde kendi progesteron üretsin diye 40'lı yaşların başında hayıt bitkisiyle gidiyoruz. Sonrasında iyice 45'lerden sonra ben işte çok adet kanamalarım çok yoğunlaştı. Ağrılarım çok fazla, gece uyku problemi yaşıyorum, anksiyetem yüksek diyen hastalarda östrojen yüksek kalmış, progesteron düşmüş demektir. Progesteron en güçlü anksiyolitik, yani sinir sistemi yatıştıran şeylerden biri. Hatta bilirsiniz gebeliklerin ikinci döneminde, orta dönemde progesteron çok yüksek olduğu dönemde biz onlara evet daha mutlu.
Daha bir mutlu mutlu da o. <laughs>
Biz ona progesteron kafası diyoruz. İşte progesteron kafası evet sizi mutlu kılar. O progesteronun dengesizliği, eksik kalması sizi anksiyöz ve böyle sinirli, gergin kılıyor. Dönem dönem o problemi yaşadığımız zaman doğal progesteronu vermeye başlıyoruz. Omega 3 gibi bazı hap gibi yuturulanlar var. Sonra menopoza doğru yaklaştığımızda artık bizim için olay östrojenin de yerine konmasını gerektiriyor. Östrojeni yerine koymak neden istiyoruz? Bir, Alzheimer'dan koruyucu olması açısından damar sağlığında koruyucu, cilt sağlığında koruyucu, eklem sağlığında koruyucu ve kemiklerin erimesinden koruyucu. Şimdi diyeceksiniz ki bu yoktu, nasıldı, eskiden var mıydı? Şimdi 60-65 yaş ömür, 55 yaşında menopoza girilen dönemlerde bu çok büyük bir sorun oluşturmuyordu. Ama bugün menopoz yaşımız 40'lı yaşlara doğru çekildi.
Evet, çok erken menopoza giriyorlar insanlar.
Yaşam beklentimiz 80'lere çıktı. Eskisi gibi 5-10 yıl yaşayıp öbür tarafa gitmiyoruz. Şimdi 40 yıl daha bekliyor.
Bir 40 ya daha, evet.
Bir 40 yıl daha bekle. Yani hormonlu 40 yıl, hatta 15 yaşında çocukların adet olmaya başladığı yaşı 13 kabul etseniz neredeyse 30-35 yıl hormonluyuz. Sonra 40 yıl hormonsuz bir yaşam. Bu çok kolay bir şey değil. Hele ki hareketsiz yaşamlar, kemiklerimizi çok iyi uyaramamamız, çok iyi beslenememiz, stresimiz, bunların hepsini bir araya bir de östrojensizlik kadının kemik sağlığı için çok çok önemli. O yüzden ben minimum bir 10 yıl bu desteğin alınmasından yanayım. Bu destek alınmayabilir ama çöküşü yaşayacaktır. Yani 40-45 yaşındaki orta yaşlı bir kadın 50'den 55'e geçtiğinde inanılmaz derecede oradaki yaş çok daha fark ediyor.
Yaş şeyini.
Yaş aldığını hissettiriyor her yerinde, eklemlerinde, vücudunda, konsantrasyonunda. Bunu istemiyorsak 60'a kadar mutlaka bir hormon replasmanı almakta fayda var. Ama aklımızda şu kalsın, eski sistem Ağızdan östrojen alarak hormon replasman tedavisi artık yok.
Kremler şimdi galiba zararsız diyorlar.
Krem, patch ya da böyle yapıştırma patchleri, bantlar ya da krem olabilir.
Evet, bantlar.
Bunlarla birlikte bir planlama yapılması lazım. Ama hormon replasman tedavisini bu işi iyi bilen bir fonksiyonel tıp hekimi ya da iyi bilen bir fonksiyonel tıp eğitimi almış bir kadın doğumcu. Bu arada biz fonksiyonel tıp eğitimi almış kadın doğum uzmanlarımız da çok fazla çoğaldı.
Evet, sizin eğitimlerinize geliyor bayağı.
Evet. Ocak ayında da yine planlayacağız. Bu yayını belki sonra yaparız. Onu vazgeçelim Ocak ayından.
Evet.
Bu eğitimlerimiz bizim her yıl mutlaka düzenleniyor. Fonksiyonel tıpla ilgili eğitim alan bir kadın doğumcu size, özellikle biz de kliniğimizde beraber bir kadın doğumcuyla çalışıyoruz. Birkaç şeyi bir arada bakacak. Bir, ultrasonla mutlaka da rahimdeki kalınlığı kontrol ediyoruz. Ben özellikle başlamadan önce şah damarlarında bir plak var mı yok mu onu kontrol ediyorum. Sonrasında meme dokusunda bir problem olmadığını kontrol ediyoruz. Ardından da bir hormonumuzu test yaparak belli düzeylerde veriyoruz. Belli düzeye çıkarttığım çok ufak düzeyde bile kemik erimesini engelleyecek düzeyde olduğumuzu biliyoruz. Ama 40'lı yaşlarında yeni menopoza girmiş çok genç bir hanımefendi de ne yapmamız gerekiyor? Onun cinsel sağlığını, enerjisini, konsantrasyonunu düşürmek için daha yüksek seviyeler. Ama 60 yaşına doğru gelmiş bir hanımefendi de biraz daha alçak seviyeler. Bunu planlamasını şeye göre yapıyoruz. Hastamızın talebine, yaşına, genel hayat portföyüne göre yapıyoruz. Bazen de yaş her şey demek değil. 60 yaşında ama cinsel olarak çok aktif, çok enerjik kadınlar da oluyor. Onların seviyesini kendi yaşına ve hissettiği yaşa, yani kronolojik yaş değil, hissettiği yaşa göre ayarlıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Rahim dokusunu, meme dokusunu, damarlarını hep kontrol altında tutuyoruz. Ve en sonunda da bir de vücudumuzdan bu verdiğimiz hormonun atılımı gerçekten istediğimiz yolaklarla oluyor mu? Riskli kanserojen yolaktan olmadığından emin miyiz? Hastamızın bir riskini arttırmadığından emin miyiz diye bu testlerde var. Yani şu anda özellikle bu testleri biz iki grup hastada kullanıyoruz. Bir, hormonu dışarıdan verdiğimiz menopoz sonrasındaki kadınlar, bir de benim östrojenle ilgili sıkıntılarım var, çok memelerim hassas, ailemde meme kanseri hikayesi var diyen kadınlarda da sen östrojenini doğru yolaktan atabiliyor musun? İdrarındaki metabolitlere bakarak bunu özellikle değerlendiriyoruz. Ve insanların genellikle kadınların meme sağlığı, meme kanserinden korunması, hormon replasman tedavisi hep bunlar fonksiyonel tıp hekimlerinin ilgi alanında olan bir şey. En çok da olumlu etki oluşturduğumuz, hayatında fark yarattığımız grup hormonsuz kalmış, hormonları tamamen sıfırlanmış kadınlar. İnanılmaz derecede bu işten verim alıyorlar. Bazen sadece DHEA dediğimiz bir hormon şeyinin bile ufacık bir takviyesi, ağızdan alınan küçük bir hapla bile unutkanlığı, diğer şeyleri, cildinin kuruluğu her şeyi geçebiliyor. O yüzden hormonlar çok güçlü oyuncular. Onları muhakkak oyunun içine alıyoruz biz tedavi esnasında.
Peki yan etki?
Yan etki burada eğer dozunu ayarlarsanız yan etkisi yok.
Yok.
Yani biyolojik olarak dediğim gibi siz gebelik yaşadığınızda 50 kata kadar yükselen, 100 kata kadar yükselen hormonlar bunlar. Zaten biyolojik olarak sizin vücudunuzda olan hormonla biyoeşdeğer. Dolayısıyla sıkıntı olmuyor. Sentetik, farklı, eklentili hormonlar değil bunlar.
Hocam size komik bir şey söyleyeyim. Şimdi 48 yaşında tüp bebek için tüp bebekle hamile kaldım. Acayip hormon yüklendi. Yani doğuracağım güne kadar progesteronumdan, işte karnıma iğnelerden, östrojen hepsi yapıldı.
Tavan. O da bir mesela tabii şey de yapıyor. Siz mutluluk diyorsunuz. Sinirli ve şey bir halde yapıyor o dışarıdan olduğu zaman bu. Bakın küpeler falan gitti. Daha söylerken gidiyor. Ondan sonra doğuruyorsunuz. Bu sefer o hormonlar gidiyor. Yerine başka bir lohusalık devrinde başka bir şeyler başlıyor vücutta. O da bambaşka endişeli, kaygılı bir süreç. Şimdi geliyorsunuz 50 yaşına gelince de bu sefer menopoz şeyi başlıyor. Kocam diyor ki <laughs> ayıptır söylemesi, başka bir şey kaldı mı? Bitiyor. Menopozda bitiyor mu bu iş dedi en son bana. Dedim bitiyor bitiyor, merak etme, bir şey yok, kalmadı başka bir hormonal değişiklik.
Ama biz menopozun hormon...
Yani çok zor kadınların işi, erkeklerin daha da zor onlarla yaşayan.
Evet, zor. Orası öyle ama menopozdan sonra dediğim gibi menopozla ilgili sıfır hormon seviyesini iyice ileriye itmemiz lazım. Yani 60'a kadar hormonsuz kalmayın derim.
O zaman hormonsuz kalmayalım. Ağzınıza sağlık hocam. Gençlik Rüzgarı devam ediyor.